Bütün gün aralıklı olarak telefon ettim. Hatta evine gittim ama ne telefona cevap veren var ne kapıyı açan.
Sır oldu gitti. Basına bir şey mi geldi diye panikledik. Bütün hastaneleri aradık, karakolları da. Orada da yok.
Hayır yani bu kız öyle habersizce ortadan kaybolacak bir de değil ki. Bilmediğimiz bir problem mi var acaba abi? Ne olmuş olabilir? Aramızda tatsızlık falan da olmadı. Anlamadım ben bunu.
Neyse tamam canım. Ben gideyim de bir evine bakayım. Olmadı komşulara bakkala falan sorarım. Belki bir şey biliyorlardır.
Tamam. Haber bekliyoruz.
Tamam.
Gel. Gel. <laughs> Canım.
Dünya varmış anneciğim. Bir an her şey kararıp gitmişti. Nasıl rahatladım anlatamam.
İşte annelik böyle bir şey. Çocuğun sağlıklı mı, sen de sağlıklısın. Mutlu mu, sen de mutlusun. Üstelik ömür boyu böyle sürüp gider. Büyümüş, evlenmiş. Fark etmez. O hep senin küçük kızındır. Dur, sen yorgunsun, ben bakarım.
Tamam.
Ben açıyorum Emine.
Tamam abla. Canım, bir sen yemedin. Sana da bir şeyler hazırlıyorum, tamam mı?
Tamam Emine, teşekkür ederim. Zahmet olacak.
Canım benim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Rüya hastaneden çıkmış öyle mi?
Evet, odasında, gel.
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Rüya artık evde, kabus bitti.
Gözümüz aydın kızım, gözümüz aydın.
Odasında gel. Seni görünce çok sevinecek.
Merhabalar.
Merhaba. Güzide Hanım yok beyefendi. Birkaç gün evvel gitti.
Öyle mi? Nereye gittiğini söyledi mi?
Hayır ama elinde bir valiz vardı.
Peki, teşekkürler, sağ olun.
Rica ederim.
<laughs> Uyumamış kerata. Annesini de bırakmadı.
Özledi tabii çocuk.
İyi. Ben tekrar işe döneyim.
Biraz otur. Emine sana kahve yapıyordu.
Işık nasıl?
İyi.
<laughs> Onunla da konuşamadık.
Akşamüstü gelir beklersen konuşuruz.
Beklerim. Tabii bu mühim bir konu. Hazır sen de buradayken.
Hı hı, tamam.
Buyurun.
Eline sağlık Emine.
Afiyet olsun.
Sen nasılsın?
İyiyim işte.
Yani hayatından memnun musun?
Bu ne demek şimdi?
Yani mutlu musun diyorum.
<laughs> Hayret. Bunca yıldır ilk defa soruyorsun.
Gel. Buradan. Yani sonuç sıfır. Hiçbir bilgi yok. Yok. Ama en azından kendi isteğiyle bir yerlere gittiğini öğrenmiş olduk.
Bir şeyden mi kaçıyor acaba?
Olabilir.
Hakkında bilgimiz de yok. Cordon Bleu'da okuduğunu biliyoruz o kadar.
Doğru. Ailesinden hiç bahsetmedi. Aa, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ambalajlarımızı yapan matbaacı var ya, Güzide'yi tanımıştı, hatırladın mı?
Hı hı. Evet. Hatta babasıyla da çalıştığını söylemişti.
Evet. Güzide de hızla konuyu kapatmıştı.
Hı.
O adam yakında siparişlerimizi teslim etmek için yine gelecek.
E tamam, o zaman konuşuruz.
Senin akşamüstü saatin bu mu?
Geleceğini bilmiyordum baba. Bir şiir okumasına katıldım, o da uzadı biraz.
Seninle alakalı bazı şikayetler var küçük hanım. Kimmiş şu Yaşar? Anlat bakalım.
Arkadaşım baba.
Biz bu arkadaşını neden tanımıyoruz?
Aslında
Sen hürriyetini ilan etmişsin bakıyorum.
öyle değil baba.
Elbette arkadaşların olacak. Ama ailede herkes bu arkadaştan rahatsızsa oturup bir düşünmen lazım.
Bizim fikirlerimizi artık önemsemiyor. Mesele bu.
Anne aşk olsun.
Eve geliş saatin konusunda sana kaç kere nasihat ettim. Dinledin mi peki?
Bundan sonra dinleyecek. Ben telefonla onu kontrol edeceğim. Gelmesi gereken saatte evde olacak.
Bir konuda anlaştığınızı görmek ne güzel.
Işık.
Işık!
Daha Yaşar'ı tanımıyorsunuz bile. O kötü biri değil.
Dayın tanımak istedi de ne oldu? Randevusuna geldi mi? Neden gelmedi sence bir düşün bakalım.
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.